Lan.
Aslan.
6 aylık enik de kurt boğuyor. Bak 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 bak. Salla oğlum salla. Salla. Salla oğlum. Salla oğlum salla. Aslan bunlar aslan. Bak bak. Enik kurt boğuyor ha, canlı kurt daha. Bizi ısırır da la, öldü mü tamamen?
Yok abi yok. Allah'ım.
Cobu görüyorsun ay yavrum erkek. Salla oğlum.
Parayı veriyor mu?
Garo yavrum garo. Allah Allah. Ene bak lan küçük enik ya Hamza.
Ya.
Cop cop.
Rahatmış o.
Kancık ha Rafık ha burada.
Bunlar
Burnalaylıkla şey. Aslan. Cop ulan cop ne çekmişsin her yerin yaralanmış la. Karabaş.
Ay yavrum.
Vallahi helal olsun. Daha kurtun gözleri. Kurtun gözleri kımış kımış daha. Daha ölmemiş tamamen. Ya kalan yaşamaz. Eniklere bak la.
Ben burada hani cesaretsiz diyordum. O burada boğuyor. Sarı eliyle Rafık o.
Daha nefes alıyor da itler çok yorulmuş ya. Karabaş. Vallahi yıkmışlar, helal olsun. Helal olsun dayı oğlu. Karabaş yediğin etin hakkını verdin şerefsiz. Burnun kan olmuş oğlum, dur üstüme çalma. Ay yavru salla. Allah Allah. Allah Allah Karabaş'ı görüyor musun oğlum? Yiyecek şerefsiz.
Kancığı görüyor musun? Ben kancıktan pek umudum yoktu. Ne kadar boğmuş hayvan.
Ya benim de vurdum ya.
Helal olsun ya. Allah Allah. Karabaş'a bak ya. Ay yavru herif. Vallahi yıkmışlar bu hala baba. Enikler bile kurda çöküyor vallahi.
Yalan yıkarlar. Çektiniz mi videoyu?
He.
Çektik ha.
Vallahi bura
Mimiklere bak.
Ya şu enikler nasıl çöküyor kurda? Daha canlı ha, kurt ölmemiş.
canlı.
Bak bak.
Abi o direkt boğazına çöktü. Öldürüyor.
Karabaş çıktı onu var ya.
Karabaş. Karabaş zaten güzel köpek ya.
Bunu yaralamış zaten Karabaş.
Baksana.